Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte KZ'nin ZSE isimli kulaklığını inceliyoruz. İsterseniz vakit kaybetmeden teknik özelliklerine geçelim. Intro. Kulaklığımızda biri 6.8 mm, diğeri 8 mm olmak üzere iki adet dinamik ses sürücüsü bulunuyor. Ve bu sayede kulaklık 20 Hz ile 45 kHz arasındaki sesleri çıkartabiliyor. Kulaklığımız 16 ohm empedans değerine sahip. 3.5 mm jack bulunan kulaklığımızın jackı altın kaplama. Kulaklığın bir tanesinin ağırlığı ise 15 gram. Kulaklığımızda ayrıca HD bir mikrofon bulunuyor. Mikrofonun yanında da bir adet tuş. Bu tuş ile yapabileceklerimize gelirsek, bu tuşa bir kez bastığımızda çağrıyı cevaplayabiliyoruz. Çağrıyı reddetmek ya da devam eden çağrıyı sonlandırmak için tuşa uzun basmamız gerekiyor. Müzik dinleme esnasında tuşa bir kere bastığımızda şarkıyı durduruyor ya da devam ettiriyor. Tuşa iki kere basarsak bir sonraki şarkıya, üç kere basarsak da bir önceki şarkıya geçiyor. Genel olarak kulaklığın şekli itibariyle kulağa oturuşunu beğendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca ses izolasyonu da gayet yeterli bence. Yaklaşık %60 ses seviyesinin üstüne çıktığınız zaman dışarıdan aldığınız ses neredeyse sıfır oluyor. Müzik performansına gelirsek de her bölümdeki seslerin gayet temiz ve detaylı olduğunu söyleyebilirim. Fiyat segmentine göre vokal ağırlıklı şarkılardaki ses detayları oldukça yeterli. Aynı şeyi bas ve mid ağırlıklı şarkılarda da söylemem mümkün. Bulunduğu fiyat segmentine göre gayet yeterli bas ve mid performansı var. Ayrıca sesler birbirine karışmadan temiz bir şekilde gelebiliyor. KZ firması burada çift sürücü kullanarak bence başarılı bir işe imza atmış. Son ses seviyesine gelirsek de ben çok yüksek sesle müzik dinlemeyi seven biri olarak bana tam sınırda geldi. Bir tık daha fazla olsa iyi olabilirdi ama yine de yeterli bence. Kulaklığın 15 gram olduğunu söylemiştim. Bu kulaklıktan önce KZ ED9 modelini kullanıyordum. O kulaklık ses konusunda çok başarılı bir kulaklıktı ama 25 gram civarında bir ağırlığı olduğu için belli bir süre sonra kulağımı yormaya başlıyordu. Bu kulaklıkta öyle bir sıkıntı yok. KZ ZSE 16 ohm değerindeki empedans değeri sayesinde her türlü cihaza uyum sağlayabiliyor. 16 ohm değeri düşük bir değer olduğu için her türlü cihazda ses kaybı olmadan müzik dinleyebiliyorsunuz. Oyun oynayanlar içinse cihazı CSGO'da test ettim. Ses kasmak için yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim. Aşırı iyi değil ancak fiyat segmentine göre gayet yeterli. Adamların nerede olduğunu ayırt etmek gayet kolay oluyor. Ayrıca kulaklığımız ucuz kulaklık hissi de vermiyor. Şimdi isterseniz kulaklığın mikrofonuna ses kaydediyor onu görelim. Merhaba arkadaşlar. Şu anda sesimi KZZS'nin mikrofondan dinliyorsunuz. Kulaklığı normal bir şekilde kulağıma taktım. Normal telefon görüşmesi yapar gibi ses kaydı alıyorum video üzerine. Şöyle şu şekilde göstereyim. Mikrofonu ağzıma yaklaştığımda ses de bu şekilde geliyor. Ama normal görüşme yaptığınızda ya da video kaydı aldığınız sırada kayıt performansı bu şekilde. Kulaklık incelemesi en zor olan aletlerden bir tanesi. Çünkü deneyimimizi size bir şekilde kanıtlayamıyoruz. Sadece yapabildiğimiz şey şurası iyi, burası kötü demek. Kendiniz denemediğiniz sürece biz bunu size aktaramayız. O yüzden elimden geldiğince size kulaklığın iyi kötü yanlarını anlatmaya çalıştım.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler.